Ay bir yediniz bitirdiniz. Ya niye aldatıyorsunuz? Ya aldatıyorsanız niye birlik? Bak şu an böyle geldi yine
Sinir
Evet,
diyenler.
bastı.
yükseldiği konulardan bir tanesi bu çünkü ihanet deyince kaşı gözü bir sakinliği gidiyor ya.
Sinir bastı.
Bir perinin aldatıldığı şu dünyada.
Müge,
<laughs>
Ha.
ya bir insan bir insanı aldatacaksa niye hala orada?
Evet.
Yürü git, defol git yani.
Oradaki düzenini de bozmak istemiyor. Hafif macera yaşayayım, geri döneyim.
Tekrar geri döneyim.
Evet. Buradan vazgeçemiyor.
Yani tabii dinamikler farklı olabilir. Her ilişkinin kendi içinde bir dinamiği var. Ben de aldatıldım, ben de aldattım. Sen sormadan ben söyleyeyim.
Ha!
Ha
Bak bak tam
<laughs>
işte.
geliyordu oraya.
Yani illa ki hepimiz aldatıldık.
Evet. Tabii.
Ama sen de aldatmışsın.
Tamam, hepimiz aldatıldık.
Hayır sen, ben şu an burada aldatanlara gıcık oluyorum. Sen de aldatmışsın.
Ama bana gıcık olabilirsin, buyur. Gönder.
Gıcık oldum şu anda.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Evet.
<laughs>
Evet.
Lütfen reji bir şarkı bulur
Ne yapayım yani ben
Yani
musunuz?
şöyle bir, benim için mesela elde olmayan sebep, yani çok talep gören bir insan oluyorum.
elde olmayan sebeplerden dolayı mı? Evet.
Ve bazen bazılarına kayıtsız kalamadığım zamanlar oldu. Ve fakat bunlar hemen pişman olup koşarak sevgilime itiraf edip sarıldım.
Aldattıktan sonra sevgiline koşup sarıldın.
Çünkü ona daha çok aşık olduğumu anladım.
Diğeriyle aldattıktan sonra gidip.
Evet.
Olmadı bu.
İster olsun, ister olmasın.
Olmadı.
Benim için oldu.
Olmadı.
Orada
Onun için de oldu. Devam ettik, affetti. Teşekkürler, senin için <laughs> olmamış.
<laughs> sen çekil aradan.
Ya nasıl ya?
Onlar hayatım sorun halletmiş. Sana ne oluyor?
Yani dediğim gibi ilişkilerin dinamikleri çok farklı.
Ay ben o dinem.
Senin dinamiğine uymayan bir durum olabilir.
Hı.
Ben de aldatıldım diyorum. Ondan sonra ben de çok aşıktım. Ben de affettim.
Ha sen de aldatın.
Ben de affettim, ben de aldatıldım.
Ben şu an nereye takıldım?
Şimdi hangisindesin sen? Anlat. Hadi.
<laughs>
Senin aldatıp sonra gidip söylemen, sonra onun affetmesi. Sen niye aldattın?
Çünkü aşıktım.
Kabul etmiyorum.
Bak
Sen ister... <laughs>
Kabul etmiyorum.
Murat Dalkılıç bundan 3 ay önce şöyle bir şey söyledi. Katılıyor musun? Aldatacağımı hissettiğimde artık oraya doğru o yola girmişim, mail etmişim. Bunu gidip sevgilime ya da eşime söylersem bu ihanet değil. Çünkü ben baştan söylüyorum dedi.
Güzel.
Bu nasıl iş?
Güzel.
Yani ne yaparsın?
Bu güzel. Neden güzel? Aldatacağımı hissettim.
Yine aldatmışsın. Gitmiş kafa gitmiş, kalp gitmiş.
Ama orada bir hareket yok.
Bedenin gitmese ne olur yani?
Hayır ama orada şöyle bir şey var. Orada bir samimiyet var böyle. Diyor ki ben diyor aldatmaya eğer niyet edersem, kalbimden geçirirsem, yan gözle bakarsam gider söylerim. Derim ki hayatım ben galiba seni aldatacağım.
Benim gözüm dışarıda.
Ha.
Hı.
Beni hiç yemeyin.
Samimi duygular.
Beni hiç yemeyin.
Ben de buna inanmıyorum.
Orada da numara var. Orada da şuna döneceksin.
Ne var?
Ay ne kadar dürüst erkek. Tamam canım aldat git de geri bana dön.
Mı diyecek?
Hayır.
Altta böyle klikler var.
Anlamadınız. Niye anlamıyor bunlar beni ya?
Bunlar kim Mügeciğim?
Bunlar dedi. <laughs> Sen ve ben kaldık
Siz.
Ben stüdyoyu terk edebiliyor
böyle sap gibi. <laughs>
Ay canımsın.
muyuz? <laughs>
Gel aldatabilirsin, hiç sorun yok.
Şaka yapıyorum. Yok, onunla ilgisi yok. Gerçekten dediğim gibi aldatıldım da aldattım da Allah'ın bildiğini kulundan saklayacak halim yok.
Evet.
Samimiyetini severim senin ya.
Bazılarıyla barıştık, bazısı olmadı ayrıldık. Birkaç ay ayrı kaldık, tekrar barıştık ama ben İnanmıyorum Muratçım canım bro. Severim kendisini, bro deriz birbirimize.
Hı.
Yok benim gözüm kayacak hanım başkasına, ben haberin olsun falan.
Ha.
Yavaş. Böyle bir dünya var. Gözün kaymışsa gönlün de kaymıştır.
Kaymıştır, bitmiştir olay tabii.
Benim aldatmaktan kastım o hani bir takım hayvani dürtüleri yenik düşülmesi.
Evet. Evet.
Fiziksel.
Hı hı hı.
Evet, cinsel. Neyse ondan sonra bir bakıyorsun diyorsun ki bu sadece cinsel bir dürtüymüş.
Hı.
Duygu yokmuş.
Aslında aşk yok.
Evet.
Ben halbuki böyle koklayayım, boynuna sarılayım filan bunun peşindeyim.
Hı.
Ama tabii ki terazi de burcuyum.
Ha.
Hı hı. Duygu.
Bir elim ayağım titrer bazen. <laughs> Ama genelde %85-90 sadığımdır.
Peki
Ha.
tekrar döndükten Evet.
İyi bir oran, kabul et.
<laughs> Anlaştınız mı?
Teşekkürler. Anlaştık galiba.
Çaktırma, anlaşmadık aslında. Kuliste konuşacağız.
Eyvah.
Esas sorun affedenin daha sonra başına geleceklerde.
İşte evet.
Yani tamam affediyorsun Kemal, ben seni affettim ama sen her an yine uçup gidebilirsin.
Benim de affettiklerim var.
Gidebilirsin.
Ya da öcünü almak için ben zaman içinde seni ara ara ısırabilirim.
Ha, bir de o var tabii.
Şimdi bu sefer de böyle şeyler başlıyor.
Benim kalbimde bitene kadar devam ediyor ilişki. Kalbimde bittikten sonra da taş olsun, dağ olsun hiçbir şey yok. Önüm bomboş oluyor bir anda. Kalbimde, aklımda.
Hı.
Dolayısıyla aşıksam, ki aşık olmazsam benim ilişkilerim 6 yıl, 7 yıl, 7 yıl sürdü. Bu kadar uzun sürmez. Aldattım.
Hmm.
Ama ya yakalandım, <laughs> ya itiraf ettim.
Bir şekilde ortaya çıktı.
Affettim, affedildim.
Hı.
Öyle yani oluyor, hayat bu.
Evet.
Ben şunu söylüyorum.
Kimin de başına ne geleceği
Aldatmayı
Büyük konuşmamak lazım.
belli olmuyor. Kesinlikle aynı fikirdeyim.
elbette. Ben şunu söyleyeceğim. Noktayı koyayım mı? Bir de izleyicilere sormak istiyorum izninle.
Hı. Niye benden izin alıyorsun? Sor tabii.
Kadınlara soralım mı?
Soralım bence. Bu konuda daha çok yaralı olan kadınlar çünkü.
Sizi aldatanı mı affedersiniz? Yoksa sizi aldatmadan gelip ya işte benim böyle bir şeyi bir kafamdan geçirdim deyip aslında yapmadığım bir şey diyeni mi affedersiniz?
Sen hangisini affedersin?
İkisini de affetmem.
Tamam yani bu önden söylenmesi olayı yumuşatmıyor.
Ben de ikisini de affetmem yani. Evet, ya da
Daha da hatta
Hayır.
seçenek sunman
Şimdi
daha da olaylı.
yumuşatmıyor.
hayır, ben niye
<laughs>
<laughs> Alevlendiriyor.
yumuşak yumuşak baktım biliyor musun diğerine? Çünkü diğerinde eyleme geçilmemiş, belki utanmış, belki kendine yakıştıramamış. <laughs> İyimser bakmak istiyorum ya, dünya bu kadar şey olamaz yani, bu kadar herkes kim kiminle nerede ne yapıyor kafası olamaz kafasıyla birazcık iyimser bakmak istedim.
Ama öyle bir kafa var.
Amerikalıların bir lafı var.
<laughs>
Evet öyle bir kafa var.
İzin almaktansa özür dilemek daha kolaydır.
Ama özür dilemeyi de bilmiyoruz.
<laughs>
Bak şimdi yine pas attı.
Ama ben Türk'üm.
Yine pas attı bir sonraki habere. Acaba zamanında birbirlerinden özür dileselerdi bu olaylar olur muydu?
Olur muydu?
Ve aslında günümüz Türkiye'sinin Çokça haber bültenlerinde bile tartıştığı bir konu iki ünlünün başına geldi. Kiracı ev sahibi kavgası.
Ama burada da ne var böyle Müge?
Burada artık yani böyle çığırından çıkmış dökülmüş
Allah aşkına.
Ne oldu ya?
Mevzu evden çıkmış, başka bir yere geçmiş.
cümleler var. Evet, Pukka adıyla bilinen yazar, fenomen, internet fenomeni Selen Pınar Işık'ın eski ev sahibi oyuncu Tuğba Ünsal dün öğle saatlerinde bombayı patlattı ve bir mesajı Instagram'ın storiesinde paylaştı. Şöyle söyledi. Çünkü kısa bir süre önce de Pukka ile ev sahibi arasında bir problem çıktığı haberi yer almıştı basında. Tuğba Ünsal da dün öğle saatlerinde kayıtsız kalmadı ve dedi ki: sessiz kalsam haksızlık olacak. Pukka'nın yeni ev sahibiyle davalık olduğu haberlerini gördüm. Aylardır kira ödemiyormuş. Sonra dava eden ev sahibine hakaretler de etmiş. Yıllarca benim evimde kiracımdı Pukka. Mahvetti evimi demek az kalır. Yaşadığı tüm travmaların cezasını benim evime kesti. O kadar kötüydü durum. Aylarca kirasını ödemedi. Sonra haber bile vermeden evi boşalttı gitti. O zaman sustum. Bugün hani bir zamanlar tacize uğrayan kadınların susup yıllar sonra konuşması gibi. Ama bugün ev sahibiyle ilgili sorun yaşadığını görünce artık susmadım diyor.
Ama bu nasıl bir ev açıklaması ya? Bu nasıl bir şey? Bu sosyolojik, psikolojik böyle her türlü değerlendirilir ama ne diyorsun?
Yani şimdi yeni ev sahibi ifşa edince Tuğba da tutamamış kendini.
Aynen öyle.
Hı.
Peki Kocan Kadar Konuş'u yazan kişi değil mi Pukka? Film olarak. Filme çevrilmişti kitabı. Kocan Kadar Konuş.
Sanki ama emin değilim.
Yok,
Ben de
Şimdi sen deyince bir sesli düşündüm.
Kocan Kadar Konuş kitabı başkasına ait.
Başkasına.
Bakar şimdi arkadaşlar.
yanlış hatırlıyor olabilirim. Çocuğu var Pukka'nın.
Evet, evet, oğlu var.
Evli diye biliyorum.
Yok, ayrıldı.
Ayrılmış. Nasıl bir zarar vermiş ki?
Olayla ayrıldı.
Neden böyle bir zarar vermiş ve bunu bilerek, çünkü şu an hani ev sahibi kiracı haklarında bu aylarca kira ödemesen de ev sahibi haksız, her türlü kiracı haklı ya. Bunun da farkında olarak kullanmış gibi geldi bana bu durumu.
Evet, bu yıllar önce olmuş.
Bana da ben çok samimi duygularımı söyleyeceğim ama Pukka'nın açıklamasına bakalım mı Müge?
Evet, bak. Hı hı.
Buna karşılık Pukka ne diyor? Bakalım. Aa yeter, iyice vurun abalıya yaptınız, sinirleniyor Pukka.
Hı.